Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Zorla Evliliğin üçüncü bölümünü çekiyorum. Geçelim. Ah, geldim. Ay, inşallah, inşallah düşündüğüm şey olmamıştır inşallah. Ne? Hayır. Hayır, hayır. Yaşım daha çok küçük. Yaşım daha çok küçük. Hayır. Olmaz. Ağlamaya başlar. Bu, bu ses ne ya? Asya? Aman Leyla? Leyla ne oldu? Niye ağlıyorsun? Civan. Şuna bak. Yeah, baba oluyorum. Baba oluyorum. Baba oluyorum. Baba oluyorum. Ya saçmalama, benim yaşım daha çok küçük, okula gideceğim ben. Hii. O vardı değil mi bir de? Neyse tamam, ağlama. Ağlama. Ne yapacağım ben Civan? Tamam, hallederiz bir şekilde. Hallederiz bir şekilde, merak etme. İyi peki, sen öyle diyorsan. Gel hadi. Seni otele götüreyim. Otel mi? Evet. Tamam. Arkadaşlar size hemen hmm, oteli göstereyim. Burası salon, şurası resepsiyon. Adamı oturttum oraya. Burası şey, e, neydi, mutfak. Burası oda. Burası şey, kıyafetlere bakmayın. Diğer taraflara geçelim. Burası da banyo işte. Merhaba, biz bu otelde birkaç gün kalmak istiyoruz. Peki, alın anahtar. Çıkıt çıkıt. Anne güzel. Mutfak falan da çok güzel. Evet. Gel bakalım gezelim bari. Çok güzel burası ya. Evet, çok güzel. Bunlar bunların eşyaları olsun arkadaşlar.
Çok güzel. Çok güzel. Dur sakin sakin. Çok güzel. Neyse. Gel şu eşyaları yerleştirelim. Tamam. Hop, bitti. Aa, aa, baksana akşam olmuş. Evet. Ben pijamamı giyineceğim. Tamam. Dışarı çıkmam gerek var mı? Bilmem. Neyse çıkayım ben. İşte. Hop. Görürsünüz şimdi. Hı hı hı. Gel bakalım şuraya. Aç şu kapıyı. Kapıyı tekrar kapatmaya gelirim. Yat bakalım şuraya, geliyorum ben de birazdan. Arkadaşlar bu adam Leyla'yı Leyla'yı kaçırır. Ve neyse söylemeyeceğim. Hı, şu havlular burada. Bir saniye kısa uyku ilacı içireyim bari. Hop. Arkadaşlar bu arada bu elinde tuttuğun uyku ilacı sanın. Hı. Tamamdır. Giydirelim. Ha ha ha. Ah. Leyla?
Burada da yok. Leyla. Mutfakta da yok. Sa- şey de yok. Adını unuttum. Neydi? Rezervasyoncu adam da yok. Burada polis arayacağım. Polis gelir. Hah, geldi. Hoş geldiniz komiserim. Hoş buldum. Niye çağırmıştınız? Hmm, karım. Karım yok. Peki en son nerede gördünüz? En son üzerini değiş, üzerimizi değiştirdik. Sonra uyuduk. Sabah kalktığımda yoktu. Peki başka kimse var mıydı burada? Resepsiyoncu adam vardı. Peki o nerede? Bilmiyorum. O da gitmişti. Hmm. Peki. Resepsiyon, resepsiyoncu adam neye benziyordu? Tek gözünde gözlük vardı. Ee, sonra takım elbise giyiyordu. Belinde bir zincir gibi bir şey vardı. Hmm. Albert. O kim? Böyle otellerde resepsiyoncu adam kılığına girip insanların karılarını karılarını kaçırıyor. Leyla! Merak etmeyin. Ekiplerimiz... Şimdi istiyorum karımı. Tamam beyefendi, vereceğiz karınızı size. Bekleyin, üzerimi değiştirip hemen geliyorum. Şunu montu giy. Burada kal. Hazırım. Gidebiliriz. Peki. Gelin beyefendi. Teşekkürler. Evet. Bu da bu kişi de Albert'ın ortağıydı. Albert hakkında ne biliyorsun? Söyle bana. Hiçbir şey konuş Hiçbir şey konuşmayacağım. Ayrıca sen kimsin? Tamam, boş verin. Başkomisere söyleyelim. Tamam. Başkomiserim, buyur, buyur Asya komiser. Albert bu beyefendinin karısını kaçırmış. Peki.
Albert'ın en sonki yerini biliyor musun? Lüks plazalarda saklanıyordu. Sonra ne oldu bilmiyorum. Aferin, böyle akıllı olacaksın işte. Lüks plazalara gidiyoruz. Yürüyün. Burada da yok. Nereye kayboldu bu adam? Sürekli yer değiştiriyor bu kalemun gibi. Komiserim, acaba gelirken eski bir ev vardı, gördünüz siz de. Orada saklanıyor olabilir mi? Gidip bakalım. Burası mıydı? Evet, burası komiserim. Aç kapıyı polis. Aç. Polis. Bir saniye. Hah, hala uyanmamış. İyi. Üzerimi değiştireyim. Arkadaşlar bu arada uyku ilacı içirdiği için Leyla uyanmıyor, tepkisiz. Şöyle ayarlayalım. Hani rehin alırlar ya arkadaşlar, rehin almış. Çekilin komiserim, kapıyı kıracağım. Tamam. Ah! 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 Leyla'ya bir şey. Hareket ederseniz kız ölür. Leyla! Hareket etme dedim. Yoksa kız ölür. Leyla'ya ne yaptın sen? Leyla'ya ne yaptın sen? Arkadaşlar silah yok ya Toca Boca'da. Su silahı var. Bunlar da bu silahları alsın. Ne yapayım? Kanun namına o bıçağı bı- bırak. Yoksa zor kullanmak zorunda kalacağım. Kullansana komiser. Hareket etme. Uf! Bırak silahını. Etrafın çevrili. Şöyle çevirsinler etrafını.
Hmm. Arkasında olduğu için şey yapar. Yere düşer. Yere düşerler. Sıla. Aman ya Sıla ne ya? Leyla. Leyla. Beyefendi çekin üzerine giydireyim. Bu halde hastaneye götüremeyiz. Peki. Gel bakalım. Hayvan herif ya. Yemin ederim hayvan. Gel tatlım gel. Leyla, Leyla aç gözünü. Hadi. Hadi. Yanındayım ben. Ben de bunu, bu da gebersin gitsin burada. Bence de.